Ben inanılmaz sakin olacağım şimdi hadi. Parklı bas yapın. Çok iyi. Offside var mı? Yok koçum. Oyna. Çok güzel be. O başka bir şey çaldı ya faul. Bak şuna vuracak bak. Orta açacak söyleyeyim size beyler. Vur gitsin. Vur gitsin. Enes camda bak Yasin, arkaya dön. Arkaya dön bir kere. Oğlum. Çıldıracak ya. Çıldıracağım ya. Çıldıracak beni bu çocuk ya. Ersin. Hadi be, geçmedi ya. Çok güzeldi. Yes be. Yes be. Yes be. Talya. Kapıyı kapatır mısın? Talya kapıyı kapat.
Yasin. Evet. Ömer yerine. Çok güzel Okan. Okan yanındayım. Hadi be. Bir şey olmaz, devam et. Devam Furkan. Aferin Ömer. Bizim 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 bizim. Ya Tilmaç pas ver ya. Gel şu topa, gel şu topa be. Enes aferin koçum benim be.
Acaba bunun dört iki üç bire mi dönsek? dört iki üç. Siz anlamadınız. Diğer ikili demiyorum ya. Aynısının üçlü forveti hafif geri çekiliyor ya. Neyse. Neyse tamam tamam. Yap koçum yap, bir şeyler yap sen. Yaparsın sen. Hadi be, kimse yok arkadaşlar. Aferin olsun. Furkan taktik sende. Furkan taktik sende. C'de mi yap? Onu C, S yap. Tilmaçı, tilmaçı cam yap.
Defansif oynamasın Tilmaç. Cam oynasın. Camda oynasın. Tilmaç gitme. Gitme. Bak sen orta sahada cam oynuyorsun Tilmaç. Sağda soldaki onlara pas atıyorsun. Tamam olsun. Tamam. Hadi verir. Aferin. Git şimdi cama Tilmaç. Cama koş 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 koş. Cama kadar koş. Heh, dur orada şimdi. Aferin Enes. Yürü be oğlum. Aferin koçum benim. Aferin oğlum yürü. Yap bir şeyler. Arka direk. Aferin be. Olsun çok güzel. Hadi. Hadi be Yasin be. Hadi be Yasin be. Çok güzel hadi. Çok güzel. Ömer koşu yap arabasına. Hayır, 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 hayır. Furkan taktik gelirse bir şey söyleyeceğim. Sakın basma, tamam mı? Furkan dur. Ya yapamazsın, bekle. Müsait olduğun zaman Ersin'i forvete bak Ersin'i e, pardon Ersin'i cama koyuyorsun. Tilmaç'ı forvete koyuyorsun. Sol açığımız yok. Tilmaç defansa gel. Bir kişi girsin. Heh, şimdi Furkan. Furkan yap hemen. Kullanma. Kullanma Ömer. Furkan Ersin Cam Ersin Cam Tilmaç forvet. Tamam hadi. Tamam canım tamam. Vurabildiğin kadar korner at. Vurabildiğin kadar korner. Koş Enes. Sen camsın. Tilmaç sen, sen ee, Tilmaç'ın önüne pas atacaksın. Göbeğe gelirsin bak arkanda adam bomboş. Çok güzel aferin. Şimdi göbeğe. Şimdi göbeğe. Ersin'e. Oğlum yakın alan. Niye hep uzağa oynuyorsun? Ya oğlum sana yüz kere anlattım. Köprü dedim. Köprü ya.
Çok güzel. Çok güzel be. Ya. Ersin nerede ya? Orta açtırma Ömer. Ya. Ya. Yürü. Aferin çocuğum. Çok güzel. Enes tut onu. Oralardan uzaklaştırma topu. Enes! Enes! Hadi Erso. Çok güzel. Enes en tehlikeli bölgeye atıyorsun topu. En tehlikeli bölge. Hadi be. Ömer bırak. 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 Kornere doğru Enes. Birden koş. Koş Enes koş. Enes koş. O sen yok taşla koşsana. Ömer geri. Ömer geri pas atmasın. Koş. Koşabildiğin kadar geri koş. Heh. Heh. Bırak şimdi. Geri git Ömer. Ömer sen geri git. Hadi be oğlum. Hadi koçum be. Hadi be. Aha. Aha. Team maç. Allah için vur. Vur. Çok güzel. Ersin yaz kendini. Ersin yapma. Çok güzel be. Aman. Aman. Oh. Oh. Allah sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Geri gel Okan. Okan geri gel. Ömer geri gel. Vur be. C D M'de bir adam bırakın. C D M'de şeyde.
Ya geri zekalı bota bak. Geri zekalı defans botuna bak. Yasin vur ona. Şuta bas, şuta basın. Ya adamsın be. Vur gitsin. Adamsın be, adamsın be. Yürü Tilmaç. Hata yapacak Tilmaç. Hatayı zorla. Allah'ım üç dakikalık bir şey olmadı hocam. üç dakikalık bir şey olmadı. Aşağı oyna Tilmaç. Koş defansa. Defansa koş. Çok güzel. Şuta bas, şuta bas. Oh. Oh! Oh.